Veli Bey, Kanada'dan gelmiştiniz.
Ya. Evet.
Yaklaşık dört beş ay kadar önce bize bir embolizasyon işlemi yaptık. Prostat yetmişli seksenli gramlara yakın bir şeydi.
seksen.
Şu an baktığımızda otuz beş gram. İdrar akışı son derece rahatladı. Bir takım ufak tefek yanmalar oluyor. Onun için biraz daha bekleyeceğiz. Bazen araya enfeksiyon girebiliyor. Onun tedavisini yapacağız.
Tabii ki.
İyileşmemiz zaten yavaş yavaş göreli göreli bir yıl, bir yıl boyunca devam edecektir.
Step by step. Ya.
Prostatın boyutunun çok küçüldüğünü görmek çok iyi bir şey. Aynı zamanda tabii siz ameliyat olmayan ya da olmak istemeyen bir prostat kanseri eşlik ediyordu.
Gerçekten.
Prostat kanser dokusu da bayağı küçüldü burada.
Ya.
Çünkü seksen gramdan otuz beş grama düşmek çok ciddi bir düşüştür.
Çok güzel ya.
Çok ciddi bir düşüş. Zaten bu düşüşün etkileyen idrar akışının rahatlamasını da hissedebiliyoruz.
Yani.
Siz artık e, Türkiye'ye her geldiğinizde ziyaretimize bekliyoruz.
Tabii ki geliyorum yani. <laughs> Ya bu şey bitti. Yani daha önceden bu e, yanma ta daha önceden vardı zaten.
Evet, evet.
Şimdi e, bu sizin yapmış olduğunuz anjiyo muydu hocam? Anjiyodan, ya anjiyodan sonra benim işeme problemi tamamen gitti.
Anjiyo ile tedavi.
Yani buradaki ağrı, şuradaki yani işeme problemi ağrı vardı. İkide bir şeye gidiyordun, e, tuvalete gidiyorsun.
Kendi gücüyle yapamıyordunuz. Siz bastırarak yapıyordunuz.
Az geliyor, bir de ıkıldıyorsun, ıkıldadıkça bel ağrısı. Doktor diyor belin ağrıyor mu? Ağrımaz mı yani? <laughs> Bu ağrımaz mı? Ondan sonra baş ağrısı yapıyor. Ikıldamadan. Ve böbreklere kadar gidiyor. Yani hissediyorsun bunu. Artık belini böyle dayayarak şey yapıyorsun, pozisyonlara giriyorsun. Yani insanı öldürüyor. Ondan sonra dedim ki sizi gördüm işte internette. Ben dedim valizi topla git. Ben gariye dedim ben gidiyorum. Ondan sonra aldım valizi yallah yallah. Buraya geldim. Ondan sonra sizden sonra, sizin yapmış olduğunuz işlemlerden sonra ne ağrı ne sizi. Bak şimdi ben bu Kanada'da yaşıyorum. Her on beş, her yirmi dakikada bir tuvalete gidiyordum. Size gelmeden önce. Toronto'dan Ottawa'ya dört buçuk saatti. Çayımı kahvemi alıyordum. Daha içmeden ta o dört buçuk saate gidiyorum. Yani her istasyonda durmuyorum. Dört buçuk saat gittim daha işeyeceğim gelmiyor. Lan dedim gideyim her ihtimale karşı yapayım dedim. Yani bu denli oldu hocam. Uzun zaman gidiyor şimdi.
Hı, çok iyi.
Yani kısa kısa işler bitti yani.
Çok güzel. Daha da daha da ufak tefek yanmalar olabilir.
O yani.
Onlar da daha da bu bir yıl içerisinde.
Ama bunlar çok rahatsız ediyor. İşte bunlar gitti, ben kendime geldim.
Evet, tabii. Çok güzel.
Allah razı olsun.
Çok güzel.